Nerede baş? Ya başkanım, çok zor değilse. Madem dünya şehriyiz, Antalya'da karavan kampı olmalı. En baş müşterisi benim. Ünlü sanatçı Volkan Konak, işte bu sözlerle Başkan Muhittin Böcek'ten bir karavan park istemiş. Büyükşehir Belediyesi ise Konyaaltı sahilindeki ilk karavan parkını 2023 yılında hizmete açmıştı sanatçının vefatı sevenlerini yasa boğarken Nisan Olağan Meclisi'nde Başkan Muhittin Böceği'nin önergesi kabul edilmiş ve yapımı devam eden 2. Karavan Park'a Volkan Konak isminin verilmesi kararlaştırılmıştı. Karavan Park'ımıza Volkan Konak isminin verilmesini oylarınıza sunuyorum. Oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet rahmetleniyoruz. İşte o Karavan Park açılmak için gün sayıyor. Sahil Karavan Park alanındayız. 25 Ekim 2024 tarihinde başlamış olduğumuz 12.360 metrekare alan üzerinde 121 karavan kapasiteli. Projemiz içerisinde 64 metrekare kafeterya, 248 metrekare market, 64 metrekare duş alanları, çamaşırhaneler, bulaşıkhaneler ve tuvalet alanlarımız bulunmakta. Ayrıca çocuk oyun grupları yapılmaktadır. Yapım maliyeti yaklaşık 31 milyon liradır. Şu anda yapım işimiz %95 seviyesine geldi. Karavan parkın tamamlanmasıyla hem Karavan sevdalısı ünlü sanatçının ismi yaşatılmış olacak. Hem de turizmin başkenti Bir Karavan Parka daha kavuşacak.